Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Biraz geç saate kaldık. Ufak bir rahatsızlığımız var. Hakkınızı helal edin. Mesajlarınızı alıyorum, alıştırdığımı görüyorum. Üç, üçüncü videoyu bekliyorsunuz. Hızlı bir şekilde çektik. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi Trabzonspor takımımızda bir imza daha atıldı arkadaşlar. Altyapıdan yetiştirdiğimiz genç bir isimle gene sözleşme uzatıldı. Ömürlük bir imza diyebiliriz. Trabzonspor takımımızın as başkanından çok flash bir açıklama. Gene bir önceki videomuzda konuştuğumuz gibi kupa finalinin birden açıklanması, daha finalist belli olmadan doğru bulmadığımızı söylemiştik. Şimdi burada önemli bir detayımız var. Weghorst'un menajerinden bir açıklama gelmiş. Biliyorsunuz İrfan Can Kahveci gündeme getirildi. Hani onunla alakalı bir değerlendirme yaptık ama birçok arkadaşımızın yorumuna baktığımda isteyen var, istemeyen var. Şu an ortada bir şey yok. Bu tamamen ortaya atılmış bir balon da diyebiliriz yani. Şu an için böyle ama oyuncunun da İrfan Can'ı da çok iyi tanıdığımı söylemiştim. Oynamadığı için bir mutsuzluğu vardır. Uğurcan Çakır'la da arası çok iyi. Nasıl Uğurcan Çakır'la arası iyi olduğu için Uğurcan Çakır'ı Fener'e yazıyorlarsa İrfan Can'ı da Trabzonspor'a yazmakta bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi gören kardeşlerim izleyip gitmeyin. Kanalımızı takip edin lütfen. Şöyle bir beğenme rekoru gelirse de tadından yenmez. Weghorst geçtiğimiz dönem transfer gündeminde bizimle adı anılıyordu. Ve menajerinden bir açıklama geldi. Belli ki Weghorst'u menajeri Türkiye'ye getirecek bir çalışmalara başlamış menajeri. Şöyle bir açıklama yapmış menajeri. Weghorst e, Trabzonspor'a geldiğinde çok verimli olur. Gelirse çok verimli olur. Kendisine de söyledim demiş Weghorst için. Ama oyuncum İstanbul'da oynamak istiyor. İstanbul'dan herhangi bir takım ister Ajax'ı çözerse Weghorst Türkiye'de İstanbul'da futbol oynamak istiyor diye bir açıklamada bulunmuş. Niye bunu alıyorum? Menajeri şunu söylediği için Trabzonspor'da çok verimli olur ama daha önce de söyledim İstanbul'da bir takımda oynamak istiyor diye. Weghorst'un Türkiye'ye Türkiye'ye gelirse İstanbul'dan bir takıma geleceğini menajeri söylemiş. Böyle bir gündem oldu. Bunu sizinle beraber paylaşmak istedim. Demek ki Ajax'ta, ama Ajax'tan da oyuncu almak zor demiş. Ama Ajax'ta demek ki oyuncuyu çıkartacaklar. Belli ki şimdiden çalışmaya başlamışlar. Sezon sonu geliyor. Şurada bir buçuk ay sonra transfer dönemine resmen başlamasa da başlayacak herkes arkadaşlar. Hatta biz başladık mesela. Biz görüşmelerimize devam ediyoruz. Trabzonspor takımımızın genç file bekçisi Ahmet Doğan kardeşimiz dört yıl daha sözleşmesini uzatarak iki bin yirmi dokuz yılına kadar sözleşmesini uzatıyor arkadaşlar. on dokuz takımında kaleyi koruması bekleniyor diye de haberin devamı var. Ömürlük bir imza diye de başlık atmışlar. Gerçekten e, bu genç oyuncularımızın kulübümüzün isteklerini geri çevirmemesi, kulübümüzle daha beraber hareket etmesi. Bir önceki videomuzda söyledim. Dikkat etmek lazım. Menajer oyununa gelmemeniz lazım dedim.
Ve e, bir gün önce ben bunu hatta bir videomda konuşmuştum. Bugün bu haber oldu. Menajer istilası diye bugün bu haber oldu. Şimdi de böyle bir Ahmet Doğan kardeşimizin de A takımında idmanlara çıkarak e, orada önemli işler yaptığını duyduğumuz için onun da sözleşmesini dört yıl uzatması sevindirdi beni. Allah yolunu açık etsin. Önemli beklentilerimizin olduğu bir kaleci. Allah yolunu açık etsin. Şimdi arkadaşlar, ya Türkiye Futbol Federasyonu gerçekten çok flash kararlar alıyor. Skandal kararlar alıyor. Bu acele neden yapılıyor? Hani gerçekten daha final belli olmadan biz Göztepe'yi elemeden de bir açıklama yapmamız doğru değil. Bunu başkanımız söyledi. Ya biz daha tamam Eskişehir alındı. Oraya alınma nedeni ne? Belirli bir kriterleri var normalde değil mi? Şehirlere göre uzaklıklar, yakınlıklar, ulaşım, birçok şey var. Bir sebep, bir şey var. Daha Eskişehir'in e, alınmasının kimseye bir faydası yok. Bunu erkenden niye açıkladılar? Ve biz de şimdi tabii ki de kulübümüz de desek ya Eskişehir'de final mi olur? Şimdi bunu dese daha bir gel kardeşim finale der adam. Adam sana lafı koyar. Ama ben finale gelirsem ne olacak? Çarşı karışacak. Biz her yer Trabzon eyvallah tamam ama şimdi Türkiye Futbol Federasyon Başkanı İbrahim Başkan'ın sabah da söyledim. Bunu göz göre göre bu karar alması gerçekten kabul edilir gibi değil. Diyor ki Zayat Başkan, finalistler belli olmadan stadyumun açıklanması kabul edilemez diyor. Gerçekten kabul edilemez. Gerçekten flash bir açıklamada bulunmuş. Bugün Ziraat Türkiye Kupası finalinin oynanacağı stadyum açıklandı. Oysa biz şu anda sadece final oda, finale odaklandık. Elbette finale kalmamız durumunda söyleyeceklerimiz çok daha net olacaktır. Ancak bu karar dahi kamuoyunda sanki finalistler belirlenmiş ve planlar buna göre yapılmış izlenimi yaratıyor. Yani burada korkuyor. Acaba diyor biz elenecek miyiz abi? Bizi eleyecek mi? Veya başka bir takım, yani o finalin kurulmuş şimdiden açıklanmasındaki sebep bu kriterlere göre mi? Bir kriterler var, ona göre belirlendi mi? Senaryo yazıldı mı? Planlama yapıldı mı? Finalistler belli mi de siz burada böyle bir stadyum açıklıyorsunuz? Tabii ki de şu an konuşamıyoruz ama konuşacağız diyor Zayat Başkan. Gerçekten çok önemli bir detaya parmak basıyor. Bu yaklaşım hem bizleri hem de spor severleri rahatsız ediyor. Ben bu bak kimseyi de dinlemedik. Sabah köründe çektik videomuzu, konuştuk. Bunu sizinle beraber değerlendirdim. Bu bir skandal. Bu karar gerçekten yanlış bir karar. Bu yaklaşım hem bizleri hem de spor severleri rahatsız ediyor. Ben kamuoyunun sesini sizlere aktarıyorum ve aynı hassasiyeti sizlerin de paylaştığını düşünüyorum. Henüz finalistler netleşmeden kulüplerin tarihsel bağlamda yaşadığı deneyimler, güvenlik hassasiyetleri ve diğer faktörler göz ardı edilerek böyle bir kararın açıklanması hepimizi derinden üzmektedir demiş. Trabzon'a hoş geldiniz. Sizleri ağırlamaktan gurur, gurur duyuyoruz. Biliyorsunuz divan kurulu üyeleri, başkanları Trabzon'da toplandı. Burada konuştu başkanımız. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten kötü yönetiyorsunuz abi. Kötü yönetiyorlar. Kötü yönetiyorlar. Bu karar buraya tekrardan hani maçlarda oynanmadan, ortada daha hiçbir şey yokken burada böyle bir kararın çıkması, final daha belli olmamış. Ya abi acele etmeye gerek yok. Oynat. Hemen çok basit ya. İki gün sonra der ki final burada oynanacak de ya. Bu kadar basit ama neye göre karar çıkıyor? Gerçekten bizim aslında biz finalist Eskişehir'den yana sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ben Zahit Başkan'ın ilk konuşmasında şunu anlıyorum. Diyor ki bizim korkumuz bizim Göztepe maçında bize karşı bir operasyon mu düzenlenecek? Ya da finalistleri siz kendi kafanızda belirlediniz. Finali ona göre mi verdiniz? Hani şimdi ben finale çıkmadan da bunu eleştiremem. Yarın bugün bana dersin ki kardeşim sen bir çık topunu oyna. Sen bir finalini kazan. Şimdi haklıyken haksız duruma düşmememiz lazım. Burada doğru bir cevap veriyor Zahit Başkan. Haklıyken haksız duruma düşmememiz lazım. Sen topunu oynayacaksın. Oyuncularımız topu oynayacak. O kupa finali Eskişehir'de mi olacak bakalım. Hadi değiştirebilecek miyiz o kupa finalini? Soruyorum sizlere arkadaşlar. Değiştirebilecek miyiz? Değişecek mi o kupa finali? Bence değişmeyecek. Bence değişmeyecek. Ama burada ya da R, R yapacaklar. Bilmiyorum ama R'lerde çok fazla gördük ama ama burada bir yanlış karar var arkadaşlar. Ben de bu şekilde düşünüyorum. Şimdi Trabzonspor takımımızın gündemine gelen bir isim. İrfan Can Kahveci. Şimdi bize oyuncularımız hep Fener'e yazılıyor, Galatasaray'a yazılıyor. Yani sanki bizim oyuncularımız oraya hani oraya gitmek için can atıyor görüntüsü veriyorlar. Biliyor musunuz? Bu çok benim biraz rahatsız eden bir konu. Aslında geçmişten böyle böyle. Şimdi İrfan Can'ın İsmail Yüksek'in adı Trabzonspor'umuza yazılıyor, çiziliyor sağda solda. Tabii teyitli bilgiler olmadığı için gündemimi almıyorum ama e şimdi abicim Uğurcan Çakır, bu çok güzel bir, bir e, detay geldi aslında. İrfan Can orada oynamıyor ve mutsuz. Ve İrfan Can'ın da Uğurcan Çakır arasının çok iyi olduğunu düşündüğümüz bir takdirde e, bize gelebilir mi? Gelebilir. Bize olabilir mi? Olabilir. Trabzonspor takımında da oynamak için can atan oyuncular var. Niye bizim oyuncularımız, bizim takım kaptanımız bizi rencide edecek şekilde sanki Uğurcan Çakır Fenerbahçe'ye gitmek istiyor, Galatasaray'a gitmek istiyor. Böyle bir algıyı ben kabul etmiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Belki de arkadaşlıklarından dolayı hem de Fenerbahçe'de oynadığından mutsuz olan İrfan Can belki de Trabzonspor forması giyebilir. Böyle bir algı var arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi bilmem ama böyle bir algı var. Ben de bunu sizinle beraber paylaşmak istedim. Şimdi Trabzonspor takımımızda Adana Demirspor maçı geliyor. Şimdi yarın Adana Demirspor maçının ön, ön videosunu çekeriz. Detaylarımızı konuşuruz orada. Biz yalnız şunu söyleyeceğim. Çok iyi bir maça denk geldik. Adana Demirspor maçı bizim için çok iyi bir maç. Çünkü hem oyuncularımızı dinlendirebileceğimiz hem de e, biraz puan olarak da rahatladık. Hani kupa maçına yüzde yüz çıkmamız lazım. Hani Savic'in, Nwakaeme'nin bu tarz yaşlı oyuncularımızın böyle maçlarda sakatlanmadan atlatmak çok önemli ki sakatlıktan dönen iki oyuncumuzu kenarda bekletip bu, bu maçta böyle bir e, Böyle bir şey olacak yani. Böyle bir böyle bir rahatlık olacak. Burada da tabii ki Adana Demirspor maçında da bugün hani yapılan haberlere baktığımız zaman da şöyle bir şey görüyorum ben. Şöyle bir şey görüyorum. Kulübümüzün e, rahatladığını, oyuncularımızla alakalı güzel şöyle bir dinlenme periyoduna gireceğini, kupa daha sonra üç gün sonra bir daha maç var. Tak tak seri galibiyetlerle inşallah kupada da yolumuza devam ederiz. Bugün Forcarelli basın toplantısı yaptı. Diyor ki kupa hedefimiz, en yakın hedef kupa. Kupayı almak istiyoruz diyor Forcarelli. Gerçekten kupada e, inşallah ilerleyebildiğimiz kadar ilerleriz. Finale geliriz. Yani finalden de inşallah o kupayı alır döneriz. Galatasaray'la final oynadığımız takdirde de denilenlere göre direkt Avrupa'ya gideceğiz. Galatasaray şampiyon olduğu takdirde Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Biz de Avrupa Kupalarına gideceğiz. İnşallah bu senaryo gerçekleşir arkadaşlar. Böyle bir video çekeyim istedim. Zayat Başkan'ın açıklaması, ömürlük bir imza var. İmza sürpriz bir imza değil belki ama ömürlük bir imza atıldı. Gece gece şöyle kısa bir video ile karşınıza geldim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.